Ananı patlıyorum. Ben cam fırladım ne kadar kaçar.
Are you ready to magic?
Hayır. Lan!
Kapkara gözlerle yaktın sineler, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerim.
Arıtır orası.
Tek olan biri sekmen açabilir mi?
Öldü orası. Başka var mı burada bence?
Ölüyorum, ne işlersin?
Artık ağzına.
Oğlum adam nasıl çıktı oradan?
Baba at, at anda. Yemeden at, vur hadi.
Oha nasıl yiyor?
Yedi amına koyayım ya.
Ben yaptım.
Ama şuna vur.
Öyle yaptım be kanka. Bak bak.
Kanka ben çıktım, o gücüm. Ama bunu şeyde kullanıyorum. Almayayım değil mi? Ha?
Birader sen kaçış al ya.
Ama benim setlemem biraz uzun.
Birader nasıl ya?
Lan koy artık lan, öldüm lan.
Nasıl geldiniz? Ben de tekliyim.
Lan nerede lan?
DSS öldü, DSS.
Arındım. Gücüm yok. Kanka gücüm yok, arındım. Yardım.
Öldü. Bak bir de boost atabilse. Allah'ım.
Neredesin sen orada?
Çok iyisin Kunai. Atla, attım anda. Helal.
Hangi
Helal. Tekledim, tekledim. Anda'ya battım. Öldü.
Dal dal dal. Ben 15 kere ölmüşüm.
Sol tarafına açıyor. Hayır.
Arındı Kunay, dayı arındı, dayı arındı, dayı arındı. Ya sen misin o? Oğlum isimler çok benziyor, isimler çok benziyor, özür dilerim.
Baktı. Gir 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 oğlum, çıkın da içeri girin.
Kanka.
Kanka diğer sandıkları niye oynamadınız siz?